Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Hepinizden özür dilerim. Ben diğer dünyayı silmişim. Yani part üçte part dörtte çektiğimiz bir tane e, videomuz vardı. Bir tane ev videomuz. Ben onu yanlışlıkla silmişim. Hepinizden özür dilerim. Sorry. I am sorry. Bu arada arkadaşlar belki I am sorry bile yanlış diyor olabilirim. Çünkü e, karnede İngilizcem hem iyi biraz he, ya herhalde yetmiş iki geldi. Yani birazcık güzel mi kötü mü anlamadım. Keşke köy bulsaydık. Hemen şunları çevirelim. Şöyle bir crafting. Koy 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 koy. Devam edelim. Şuradan ee, şunla şunla şunla. Ya buradan çıkarız. Aa tohum. Bir tane balta yapalım. Aa artık arkadaşlar. Ay kurt. Acaba vursam mı? Arkadaşlar vurayım mı? Aa, vuramadım, kaçtı. Arkadaşlar bir kere saldırsın. Ha, iki vuruşta ölüyormuş. Arkadaşlar iki vuruşta ölüyormuş. Kolaymış. Aa arkadaşlar keşke köpeği öldürmeseydik. Ay onu eğitirdik. Bize saldıran hayır zombileri falan öldürürdü. Of. Ama e, kemiğimiz de yoktu. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Ya orada kaldı.
Onu da mı alamadım? Ha, şimdi aldım. Devam edelim. Yine tohum çıktı. Oh, kömür. Şu kömürü de alalım arkadaşlar. Şimdi kırmaya devam edelim.
Şunları bir oduna çevirelim. Oo, dört stek odun olmuş. Arkadaşlar şunu, şu baltayı alalım bir.
Şu crafting koyalım da bir şey yapalım arkadaşlar. Bir tane şöyle kapı yaptık. Ne bu ne? Arkadaşlar devam edelim. Şimdi şöyle kapatalım. Şöyle devam edelim. Şöyle bir tane biraz meşale yapalım ha. Arkadaşlar şu evi bitirelim. Hmm. Aa, iskelet gelmiş. İskelet köpeği öldürdü arkadaşlar. Sesini duydunuz mu? İskelet köpeği öldürdü. Ben sesini duydum. İskelet köpeği öldürdü.
Arkadaşlar çok kötü, köpeği öldürdü. Ama yün bulamadık arkadaşlar. Devam edelim, bir kılıç. Aa, yine köpek sesi var. Arkadaşlar acaba şöyle yatabilir miyiz? Odundan yatak. Olmuyormuş. Kabul etmiyormuş. Neyse arkadaşlar, videomuzu burada bitirelim. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.